Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir açık alandayız ve yine Yiğit ve Yosef var.
Hemen
Bugün açık alanlara doyamıyoruz. iki versus iki aynıydı. Nerede lan? Nerede bunlar?
Setsizleri kes.
Aha burada burada burada.
Aa ilerideler.
Tutun. Lobi çekmesin o lanetli. Helal mi?
Yo gelin gelin gelin. Aa Ceyli almışlar.
Kaçın.
C L var, C L var.
Kaçın kaç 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 kaç.
Yo yo kaçma kaçmayın. Gel gel çıkıyorlar çıktılar. Ver gelin lan ne olacak?
Ben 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 de C L'ye gir
Kanka ben hiç C L'ye giremem.
Girmek girmek girmek.
girmeyeceğiz.
Abi ben dalsam alırım. Oğlum oynamayı bilmiyor bunlar.
Harbi vuramıyor bu arada. Hitleri işlemiyor. Aa kestim.
Yunus gel Yunus. Geri gel.
Kesiyordum lan.
A koydular mı biteriz bak. Sakın girme.
Bu arada harbi kesiyordum.
Abi.
Bak sakın A.
Keseriz ki. Ben rahat keserim bunları.
Şuradan girecek yer yok mu dayı?
Ben duralarını götürüyorum. <laughs>
Claim info atsam mı? Aa var. Bura claimsiz.
Akıllı siz evet.
Lan lan lan. Gel gel gel.
Aa girdik. Aa gel gel Yunus. Yosef bir dakika çık Yosef. Yosef çık. Oğlum claimsiz bura.
Enayi lan bunlar.
Attıkları.
Kremleri uzatmadan onları savaş haline sokun.
Lanetliyi kesiyorum.
Yunus çık. Yunus su koyacağım. Hayır.
Ençiyorum.
Az siktir.
Dalın beyler.
Arkadan dalsak mı?
Yer yok.
Dalın dalın dalın.
Aa su koy, su koy.
Kanka girecek yerimiz
Kafasına su koy.
Hayır beyler ne olur ya. Kafama su koyun, bir şey yapın.
koyulmuyor. Koyulmuyor. Yardım.
Koy.
Yunus ender atmaya çalış.
Kestim birine.
Kesti Yosef.
Adam içime girdi enayi.
Yunus al onu da.
Kesiyorum.
Atladım ben de lan, ne olacak sosun. Çıkmak için yerimiz var. Çıkmak için yerimiz var.
Çıktım çıktım çıktım.
Yunus'a daldın Yosef, sakin.
Kesiyor beni kesiyor.
Tamam çıktım ben.
Ben çıkamadım ya.
Yunus. Abi kapattı.
Ah! Kesiyor beni ayı. Kestim.
Kestim.
Helal lan.
Geldim. Geldim.
Kanka setleri topla topla topla.
Yay bende.
Kesiyorum ben.
Siz kesin, biriniz kes.
Hadi gelin hemen buradan çıkalım. Hadi Yunus.
Çıktım ben. Vallahi korkuyorum.
Kask var, kask var.
Yosef.
Kanka çık. Yosef çık kese.
Aldım, aldım, aldım.
Adam aldı. Aldı aldı.
Kaçtım.
Oo duram gitme. İki ençim oldu. Üç Ender Pearl.
Of ya kanka ben çok dura git.
İyi. Yunus gel, bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel valla. Siktir et. Aldık en azından Yunus. İki kişi kestik.
Arkadaşlar ikisini de kestik ama benim duramın da içinden geçtiler.
Ay iki set için yazık mı? Yosef dalmayacaklardı.
Ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, kestik. Korktum biraz. Adam bir yerde içime girdi, orada kesiyorduk.
Adam benim arkadaşlarımda beyin yok diyor.
Koyun şuraya.
<laughs>
<laughs> Üste koyun.
Koyun. Yukarı koyun.
Bana tek kask geldi, onu da attım.
Abi ya çok korktum arkadaşlar. Vallahi video like atarsanız <laughs> sevinirim.
Sese bak.
Koy.
İstersen kapatma, hemen devam etsin. Üçüncü video.
Aynen ama kanka benim dura kalmadı.
Eğer gene devam, ben kask bot aldım. Alın kılıç aylarınızı.
Aynen ben bir tane kılıç şey aldım.
Hayır siz alın zaten, siz berabersiniz.
Ben bir tane kılıç kılıç şeyleri aldık ki.
Yunus.
Ben de şöyle aldım.
Tamam, kalan kalanları da biz alak mı?
Vallahi ben inç ender.
Alın. Ben bir kask aldım, tamam. beş pay aldım.
Tamam, ben de C P.
Kanka bana pot verir misiniz? Ha tamam varmış.
Ee, arkadaşlar o zaman ne yapalım?
Var mı? Devam edelim.
Ney var mı?
Üç atan.
Aynen aynen devam. Hemen üç üç atan.
Tamam o zaman ben bir set repleyeyim o zaman seriden.
Tamam ben...
O tamir kitiyle reple ya hemen.
Yok ki.
E, satın al. <laughs> Para yok diyormuş şimdi.
Kanka sen de tam bir ver Yunus'a ya.
Allah çarpsın yok. Kendi setimi repledim.
Arkadaşlar o zaman ben şöyle yapayım. Bekle. Ee, şuraya iksirlerimi koyacağım. Kimse almasın. Arkadaşlar e, size bir halka açık e, kordisi de vereyim hem. E, halka açık bir S P yerinden hemen repleneyim. E, şey e, şeyler de adam arasın.
Yunus hadi sen gel hemen.
Yosef. Tamam kanka hemen geleceğim. Bu sırada şeyler adam arasın. Bu arada diye kask geleyim kanka. Full kit gelmeye gerek yok. Yosef bana enç atsana bir de. Kaç enç var?
Kanka benim bir tane kaldı.
Ha, bir tane mi kaldı? Sende üç enç yok muydu?
İki kanka, üç Ender Pearl vardı.
Ha, üç Ender Pearl, okey. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Uf, çok kasıyor. Avrasya'da bir tane T L var.
Al.
Heh, tıkladım. Avrasya'daki bir tane S P yerinden kasılacağım arkadaşlar seriden. Sonra kendi dünyama geleceğim. Koordinatları açıyorum ki eğer hepiniz gelip kasılabilirsiniz. Biraz kasıyor tabi. Arkadaşlar siz isterseniz buradan videoyu ilerletebilirsiniz. Ama siz video like atıp kanala abone olmadıysanız ayıp ediyorsunuz. Bir abone olun da sekiz yüz abone olak. İkisini de kestik. Benim duramın içinden geçtiler. Ama sıkıntı yok. Yani rahatça kestik yine. Şimdi hemen ben bir set repleyeceğim. Zaten bozulmaları çok iyi. Sadece kaskım diye olacak. Sıkıntı yok. Hemen bir setleneyim beyler. Spam'dan da biraz titanyum alırız. Bu arada arkadaşlar titanyum dört K iken yani gidip de iki yüz elli K'ya yeni set almayın enayilik yapıp. Gidin dört K'ya titanyum alın, set repleyin. Yani setiniz varsa. İki kişiyi kestik. Yani arkadaşlar bu aralar stok video çıkartıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Hile misin? Kesme be. Reis kesmezsin herhalde ya. Ayıp etme. yüzde beş yüz onun şu an kılıcı var. Benim yok arkadaşlar. Hemen azıcık daha kasılıp gitmek istiyorum. Yaklaşıyor yavaştan. Azıcık daha kasılalım.
Hadi gidelim ya. Yeterli. Biraz ben tırstım. Azıcık daha kasılayım. Ha, otuz beş olduk. Gidelim. Yani arkadaşlar buradan da Allah ay, level beleş.